İşte kim eksik? Aa, aa, aa bak kim var orada?
Ay, bir bu eksikti. Psikolog, hadi hadi biz masamıza geçelim.
Bir merhaba diyelim, bir merhaba diyelim. Ayıp adama.
Eğer o bizi görürse, gerek görürse merhaba der, merak etme. Biz uzağa bir yere oturalım ne olur.
Ya Allah aşkına o bizim ailemizin bir parçası gibi Ozan.
Kızım madem ailemizin parçası niye seansları bedava yaptı o zaman donumuza kadar soyuyor bizi?
Ayıp, ne kadar ayıp canım, onun işi.
Ne olur?
Küçücük bir merhabadan bir şey çıkmaz ama ben.
Ya bak şu baş başa güzelim İngilizceyi ne olur. O ya.
Merhaba.
Aa, merhaba Zeynep. Nasılsın Ozan?
Vallahi bir 5 dakika öncesine kadar bomba gibiydim. <laughs>
<laughs> Birini mi bekliyorsunuz?
Aslında evet.
Yani arkadaşınız gelene kadar isterseniz size bir eşlik edebiliriz yani.
Ne güzel.
Ben bir yere edelim, bir otur gibi bir şey yaptı.
Yok yok, biz sizi rahatsız etmeyelim. Hadi aşkım. Ya ay.
<laughs> Otur gibi bir şey yaptı.
Buyurun buyurun.
<laughs> Teşekkür ederiz. İyisiniz inşallah. Evet. <laughs> Sık sık gelir misiniz buraya siz?
Çok sayılmaz.
Ne yiyeceksiniz? Bir şey söylediniz mi? Ismarladınız mı?
Daha henüz karar vermedim.
Ha. Ne yemeyi düşünüyorsunuz? Merak ettim ha, bir psikolog ne yer acaba?
Fıstıklatalım mı adamı, ister misin?
Aa, fıstığınızı alabilir miyim birazcık?
<laughs> Buyurun.
Çok severim ben fıstık. Kan şekerine şeye de iyi geliyor diyorlar.
Hmm.
Abi ben size bir şey sorabilir miyim?
Tabii sor Zeynep.
Merak ediyorum bizim hakkımızda ne düşünüyorsunuz ama bir doktor olduğunuzu düşünerek sormuyorum. Yani dostane olarak söyler misiniz? Sizce biz nasıl insanlarız?
Hakikaten çok mantıklı ya. Vallahi söyleseniz de biz de size böyle para ödemekten kurtulsak doktor, he? <laughs>
<laughs> Peki ikiniz hakkında ayrı ayrı mı yoksa bir çift olarak?
Olur, ikisi de olur, üçü de olur.
Hangisi ucuzsa.
Peki peki. Ozan, sen kendini çok beğenmiş, bencil, egoist bir adamsın.
<laughs> Efendim.
Ayrıca karşındakiyle empati kurma becerin kesinlikle yok. Sana gelince Zeynep'ciğim, sen de tatminsiz, histerik, olduğun gibi görünmeyen bir kadınsın. Bir kere çok kaprislisin, aksisin. Bir çift olarak ise pek ideal bir çift sayılmazsınız. İlişkiniz en fazla 2 sene daha sürer, sonra ayrılırsınız. Zeynep kendini alkole verir, Ozansa tek gecelik, tamamen seks üzerine kurulu anlamsız ilişkiler yaşamaya başlar. Ama üzülmeyin, üzülmeyin. 5-10 yıl sonra yine bir araya gelir, beraber sıkıcı sıkıcı yaşlanırsınız. <laughs> Şaka yaptım ya. <laughs> Şaka.
<laughs> Gerçek mi bu?
Şaka.
<laughs> Ay komikmişsiniz.
İnandınız ama değil mi?
Ben ne yalan söyleyeyim, ben yedim bu şakayı. <laughs>
Şimdi bunların hepsi yalan mıydı ya doktor?
Ay yalandı tabii canım, Allah aşkına ben <laughs> kaprisli tatminsiz bir insan değilim yani sonuçta. Değil mi yani?
Hadi ya. Ya gene de ben bu gecelik anlamsız ilişkiler kısmını çok benim ilgimi çekmişti abi doktor ya. Ha? O şey Yani keşke şarap kalmamış. Sen bize bir şarap daha verir misiniz? Hiç ilgilenmiyorsunuz bizimle arkadaşlar.
Allah. Ay, tuhaf. Bir şey merak ediyorum. İsterseniz cevap vermeyin ama ben bir şey soracağım.
Hı hı.
Siz hiç hayatınızda aşk acısı yaşadınız mı?
Ama ne biçim soru bu Zeynep ya? Adam robot değil, doktor ya. Allah'ım.
Yaşadım tabii. Hele son ilişkimin bitişi çok sancılıydı.
Ya vallahi.
Hı.
10 yıldan sonra ayrılmak çok kolay olmadı.
Ah yazık.
10 yıl mı?
Evet.
Ama zor, kolay olur mu hiç? Kolay olur mu hiç? Çok uzun bir zaman ya. Evlenseydiniz çocuğunuz falan olmuştu yani.
Çocuğumuzun olması teknik olarak imkansızdı.
Ay bir problem mi vardı onda? Sizde mi bir problem vardı?
Ya sana ne ya kızım, ne biçim sorular soruyorsun sen aşkım ya?
Yo yo, öyle bir problem yoktu. Hayata farklı bakıyorduk Hakan'la.
Kim dedi? Kim? Kim?
Hakan.
Hakan mı?
Evet, eski sevgilim.
Ne?
Oh,
Bir dakika yani siz şimdi bildiğimiz gay misiniz yani?
şaşırdım.
Evet, aynen öyle. Cinsel tercihimi erkeklerden yana kullandım.
Tabii.
Yanlış kullanmışsınız doktor.
Canım olur mu? İnsanlar bu tip seçimlerini yapmakta özgürler.
Ya kızım ben seçimine karışmıyorum ya, Allah Allah, anlatamadım mesele. Adam erkekle beraber yani bizde normal yani ben kadınla sen erkekten hoşlanıyorsun ya hani.
Heteroseksüel.
Heteroseksüel neyse işte onu söylemiyorum ben. Yani adam erkekle beraber bizim ilişkilerimiz nereden bilecek? 2 yıldır yemiş bizi herif ya.
Aşk her zaman aşktır Ozan.
Aa, ne kadar güzel söylediniz.
Cinsiyet tanımaz.
Çok güzel söylediniz doktor. Ne güzel söyledin. Ne diyorsun Zeynep?
İster heteroseksüel ol, ister eşcinsel. İlişkilerin dinamikleri aynıdır Ozan.
Kim olur?
Ah canım sen bir kadınla yaşamanın ne demek olduğunu biliyor musun?
Evet ama bir erkekle yaşama ne demek olduğunu çok iyi bilir kimsin.
Onu diyorum işte sevgilim ya, bir erkekle yaşıyor. Yani erkekle beraber diyorum ya. Erkeklerden hoşlandığını söylemeye çalışıyorum sana. Onun nereden anlayacak bizim durumumuzu yani Allah'ını seversen ya?
Sorun da buydu zaten.
Ha.
O biseksüeldi.
Ha.
Sonunda karısını bana tercih etti.
Kızmamak lazım yani, adam doğru yolu bulmuş sonuçta.
Biz de iyi ki geldik bak bunları hiç öğrenemeyecektik demek ki. Ay.